Yoo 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 I will teach you how to make a picture now Drawing can be fun, let me show you how it's done Draw us a picture, Louise When I colour in, the magic will begin And together we'll make the picture come real Draw us a picture, Louise Take a look and see how easy it be. Louis. Bana bir panda çizebilir misin? Merhaba Louis. Merhaba Yoko. Merhaba, Merhaba arkadaşlar. arkadaşlar. Bakın, hayvanca. Endişelenme. Yine de bu bambuları kullanabileceğiz. Gerçekten mi? Evet. Onu bahçe sandalyesi yapmak için kullanabiliriz. Bir varlığı yapabilir miyiz, Louis? Elbette. Yapayım. Bir tatrali yapacağız. <laughs> Galiba eğilmeyecek. Aa! Bence de öyle. Siz burada bekleyin. Bize yardım edebilecek birini tanıyorum. Hemen dönerim. Bekleyin beni sen de eğileceksin. Aa! Yoko! <laughs> Sofi, Yoko, işte geldim. Yoko, Yoko. Yoko nerede? Çiçeklerin arasında. Hmm, çok hoş kokuyorlar. <laughs> Şimdi bir panda çizeceğim size. Pandalar bambular hakkında her şeyi bilirler. Panda mı? Panda çizmek ister misiniz? Evet. Bir panda çizmeye iki küçük kulaklı, kocaman yuvarlak kafasıyla başlıyorum. Ve ben de gözlerini çiziyorum. Büyük bir yuvarlak içinde küçük bir yuvarlak ve ortasına da bir nokta koyuyorum. Ve diğer gözü. İşte oldu. Aferin yoko. Ona bir burun yapıyorum. Bir yuvarlak ve içine de kalın siyah bir nokta. Ve ben de sevimli gülümsemesini yapıyorum. Sonrasında ben gövdesini çiziyorum. Ve patilerini ekliyorum. Bir... İki... Üç... Ve dört. İşte. Ve şimdi tek yapmamız gereken... Onu bu. Merhaba. Benim adım Anthony. Merhaba Anthony. Hey, bakın burada biraz bambu var. Onları ben ezdim. bize onları kullanmayı öğretir misin? Evet tabii ki. Biz pandalar bambu ormanlarında yaşarız. Bu yüzden bambuları çok severiz. kamışlarıyla bir tahterevalli yapmak istiyoruz. Hmm. Oo, bir bakalım. Hmm. Ha, çok güzelmiş. Oh. Sen ne yapıyorsun? Hmm. Bambu çok güzel. Harika. Hmm. Ama bize yardımcı olmuyorsun. Dur. Hmm. Hmm. İmkansız. Hmm. Ne lezzetli bir bambu. Hmm. Ve her gün bundan en az 20 kilo yemeliyim. Hmm. Louis lütfen hmm. bir şeyler. Yap. Merak etme Yoko. Benim bir fikrim var. Bir panda çizmeye büyük bir kafa ve iki küçük kulak çizerek başlıyorsunuz. Sonra gözlerini yapıyorsunuz. Büyük bir halka içinde küçük bir halka ve ortasına da bir nokta çiziyorsunuz. Burnunu ekleyip burun deliği içinde büyük siyah bir nokta ekliyorsunuz. Ve sonra ağzı için bir çizgi çiziyorsunuz. Sonra gövdesini çiziyorsunuz. Sonra dört tane pati ekliyorsunuz. Bir. İki. Üç. Ve dört. Son olarak da onu istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Merhaba. Benim adım Anna. Merhaba. Aa, <laughs> pekala anne. Sen aç mısın? Teşekkür ederim ama benim karnım tok. Şimdi sadece oynamak istiyorum. Aa, biz de oynamak istiyoruz. Ama bir tahterevalli üzerinde. Bize bu bambularla bir tahterevalli yapabilir misin anne? Elbette. Biz pandalar bambuları çok rahat eğebiliriz. Çünkü bizlerin altı parmağı vardır. Altı parmak mı? Bu biraz fazla arkadaşlar. Sizin kaç parmağınız var? Bir, iki, üç, dört, beş. Beş! Bu da biraz fazla. Ama anneninki kadar değil. İşte hazır. Taht revaliniz bitti. Oynayalım mı? Evet! <gülüyor> <gülüyor> oh. Oh. Oh şimdi arkadaşlar. Eğer siz de bir panda çizmek isterseniz deneyebilirsiniz. Sonra, Sonra görüşürüz Sarpadan arkadaşlar. <laughs> görüşürüz.